Neyse de bakalım.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Depomuz burası. Böyle kutularla dolu bir depo. Depoda
Koleksiyoncu deposuymuş.
ne gördük? Hemen şöyle göstereyim. Şu görmüş olduğunuz recordlar, plaklar için açıkçası depoyu aldım. Bu plaklar olduğundan dolayı belki başka antika koleksiyon ürünleri de vardır diye düşündüm açıkçası.
Plaklar da
Ama tabii nasip. Şurada kıyafetler var. Yılbaşı ürünleri var. Bakın beyzbol eldiveni var.
bayılırım yılbaşı.
Bunu da görmüştük. Bak şöyle bir frame var. Şunlar da eski olabilir.
O ne ya?
Sanki koleksiyon ürünleri çıkacakmış gibi geldi bana. O yüzden
Ne kadar düzenli depo.
depoyu aldık. İnşallah düşündüğümüz gibidir. Plaklarda en değerlilerini artık siz de biliyorsunuz. Beatles'lar, Pink Floyd'lar. Onlar çok değerli oluyor. Tabii bizim bilmediğimizde bayağı kişiler de var. Artık onları da yavaş yavaş öğrenmeye çalışıyoruz.
Ama depo güzel gibi yani. Ben beğendim. Yani düzenli.
Gördüğünüz gibi böyle bir depo. Şurada karışık kutular var. Üzerinde kıyafet yazıyor. İnşallah düşündüğümüz gibi bir depodur. Bu depoya üç yüz yirmi dolar para ödedim sadece.
İnşallah. Kaç para çıkar?
İyi.
Ben beş yüz diyorum.
Ben yedi yüz diyorum.
Tamam. Chat ne diyor? Chat'e bakıyorum. bin diyen var. altı yüz elli diyen var. yedi yüz diyen var. bin yedi yüz elli diyenler. yirmi bin diyen var. Ayşe ne yaptım be? Ayşe, Ayşe yirmi bin çıkarsa banlanırsın bu arada.
Eğer çıkarsa bana
<laughs> sekiz yüze yakın.
<laughs> çok dikkat çekiyorsun.
dört yüz kırk iki bak, dört yüz kırk iki de çok dikkat çekici. yüz elli bak, o bin dört yüz elli üç Arda'yı da unutmayalım. O zaman devam. Buradan
Sizce bu depodan para kazanır mıyız?
birini banlayacağım bir gün ya. Tamam işte Arda dört yüz kırk iki bak, Arda'yı unutmayın ha, bin dört yüz elli üç.
Para kaybeder miyiz? Yazın bakalım yorumlara. Bakalım ne kadar depocusunuz, siz de görmüş olursunuz. Hadi o zaman başlayalım.
Hadi bakalım.
İlk önce şurayı bir alalım. Burada kıyafetler diyor.
Hı-hı.
Bir çocuk elbisesi var.
O ne lan? Ha.
Gap marka.
Gap iyidir iyi.
Bunların hepsi çocuk elbiseleri. Galiba. İyi bir marka var mı diye bakıyorum ama yok arkadaşlar, normal markalar. Burada sadece boş
Ay bayılırım. Şöyle çantalara bayılıyorum.
hediye göndereceğiniz poşetler var. Değerli değil. Şu beyzbol eldivenleri bunlar. Değerli. Bunun markası, model numarası F P yüz yirmi, on iki inçlik bir model. Buna bakarız. Bu yine başka bir model, on buçuk, çocuk için kullanılan bir eldiven.
Çanta boş ama ağırmış. Yok, bir tane içerisinde Nikon'un flaşı var. Belki beş dolara satarız. Şurada bir lensi.
Ulan ya geçen bir kamera baktık. Acayip hoşuma gitti. Ama kamera kaç paraydı Ufuk ya? kırk sekiz bin lira ya.
Yok, kırk sekiz.
Lensiyle beraber. Çok üzüldüm.
Çanta para etmez. Bunlar yılbaşı ürünleri. Şöyle bir hediyelik ürün var.
Sana az mı?
Muhtemelen şunun içerisinde inci vardır.
Kanka Barış'ım yolla bir bin abone alırım. Yurt dışından baktık pahalı yurt dışında.
Oo. Kamera içinde mi? Hemen bakalım.
Fuji'ydi kamera.
Evet, sıfır.
Aa, aa.
Kameramız içerisinde Insta Mini dokuz modeli.
Lan çok güzel.
Insta Mini.
Şöyle lipstikler var dudak için ama artık çöp,
Aa Slay.
Hepsi.
bayağıdır depoda duruyordur muhtemelen.
Direkt duymak istemiyorum.
Boş bir defter. Şöyle bir yine defterimiz var. Bu hediyelik paketi böyle hazırlamışlar birisi için. Bu da yine Halloween ve Christmas ürünleri.
Ah. Onları bana ver ya. Halo, Halloween'den bahsediyorum.
Şöyle kitaplarımız var. Yani şu kitapları almaya kalktığınız zaman çok pahalı kitaplar. Bak on yedi dolara almış. Bu da yine aynı şekilde on yedi dolar. Bu da on yedi dolar. Ama satmaya kalksak maalesef öyle çok değerli değiller. Bir diğer kutumuz. Bunda da yine çocuk elbiseleri var. Kız çocuğu elbiseleri hep. Bayağı bir elbisesi varmış. Bak şöyle bir çizmemiz var. Bu bayağı ağır. Ne var sende o kadar çok ağırsın.
Ah gitti.
Ulan bir şey kırdık vallahi. Hepsi yılbaşı. Bunlar yılbaşı süsleri. Bazı yılbaşı süsleri gümüş olabiliyor. O yüzden iyice bakmak gerekiyor. Bir takı kutusu var. Boş tabii ki de. Bak Cartier var kutu olarak. İçinde bir şey var mıdır? Sadece kayışı var. Vallahi kayış orijinal, biliyor musun? Yani hanımefendi Cartier saat varmış.
Aha. Bak.
Ne bu?
iki dolar paramız var. Sende bir şey var mı? Bak bunda da bu gerçek mi bu ya?
Ne bu? Değil galiba, o ne oğlum?
Bu herhalde World First Hologram iki dolar bill diyor, sertifikalı.
Oha on dört do- ne? iki dolar on dört dolar nasıl? iki doları on dört dolardan satıyorlar.
Allah Allah. Daha önce şunu hiç görmemiştim. İlk defa görüyorum ve sertifikası falan var yani. Çok iyi ya. Bunu ilk defa görüyorum. Buna bir bakacağız. Daha önce gördüğümüz bir ürün değil. iki bin üç yılına ait. Sen kaç? Bu da iki bin üç yılına ait. iki dolarlar. Allah bereket versin. Şunlar biletler iki bin yedi yılına ait. Bu da yine iki bin yedi yılına ait biletler. Şunlar da kalacak. Baksana bayağı bir maça gitmişler.
Oo.
Şu hediye kartlarında da bazen para olabiliyor. Veyahut da hediye kartı oluyor içerisinde. O yüzden hepsine iyice bakmak gerekiyor.
Galiba özel bir yani ha, özel baskıdır muhtemelen.
Hiç belli olmaz. Şu değişik bir ürün. Bak bu da yine on dolarlık, on dolar alınmış bir ürün.
Çok ıvır zıvır var gibi ya. Çok kağıt.
Vallahi her yerden artık para çıkar diye iyice bakıyorum.
Ne bileyim bana ıvır zıvır gibi geldi.
Çünkü hiç belli olmaz. Şunda ne var?
Aynen öyle.
Burada bir şey yok. Aha, yirmi pound. Görüyor musun?
Oo, oo.
Oo.
yirmi pound iyi para arkadaşlar. Bu hala geçiyor mudur ya? Bilen yazsın.
Geçer geçer.
Hala kullanılıyor mu? İlk defa görüyorum ha bu arada.
Doğru. <laughs>
Hemen cebe atalım onu da.
Pound.
Cepte kalsın. Bir tane daha para var. Bu neymiş? Bahama bir doları. Bu ne kadar yapıyordu ya? Bu çok fazla değerli değildi ya. Bunu hatırlıyorum. Şunlar da bazen çok güzel ürünler olabiliyor.
Ben size bir şey diyeceğim.
Kartpostallar.
Şöyle bük- büküp koydukları şeyleri açıp ben tekrar şey yapamıyorum. Kaldırıp içine sokamıyorum biliyor musun? Öyle bir özürlülüğüm var.
Film afişleri olabiliyor daha doğrusu. Bu neymiş? Bak bu da imzalı bir ürün.
Aa, bu ne lan?
iki bin tane yapılmış. Bu yedi yüz altmış dokuzuncu Kongo Square diye bir ürün.
Allah Allah.
Toplam iki yüz elli tane var. Bu altmış birinci Ghost of
Nihat'cığım yapma.
Orchid diyor. Değişik bir ürün. Daha görüyorsun bayağı kutu var ha. Daha yolun başında bile değiliz.
Gazeteler kaç senesi? iki bin, iki bin bire ait gazetemiz var. Pamela Anderson C D'si var.
Vay.
Onu bir kendine ayırdı gibi ha.
Pamela Anderson'ı da bilen bilir değil mi?
<laughs>
Bu da bayağı ağırmış ya.
Tabii ya. <chuckles>
Vallahi var ya, üf, bugün kutularda harika değişik ürünler var. Bu da yine onlardan birisi belli.
Sahneye tutturmayın lan.
Şurada kartlar var. Arada fotoğraflar.
Bilen bilir.
Şunların içerisinde ne varmış? Burada filmler var. Yine fotoğraflar yani. Şu boş. Bunda da yine filmler var. Enteresan enteresan ürünler ya. Yemin ediyorum sana var ya. Gerçekten çok güzel yani.
Beyzbol topları çok tatlı be.
Bir depo. En azından değişik şeyler görüyoruz. Normal depolar gibi değil. Farklı ürün olunca insanın hoşuna gidiyor açıkçası.
Adam sevindi ha.
Bunlar filmler, fotoğraflar, bayağı bir fotoğraf.
Oğlum yirmi bire hiç az kaldı falan deme vallahi, böyle koleksiyoncu deposu bir şey bir çıkar, tamam mı? Ondan sonra Ayşe'yi banlarız.
yirmiden bile fazla olabilir.
Vallahi biriktirmişler. Bir beyzbol topumuz var. iki bin üç yılına ait güzel bir top.
Sanki o da şey özel. Ne atlı?
Şu da kaç senesiymiş? Bunlardan imza falan yok. Yine de ama satar.
İyi.
Ee. Ah lan anıları lan.
Şöyle güzel bir eski bir ürün var. Şurada damgası var arkadaşlar. Vallahi hafif gümüş olma ihtimali var. Mühürde
Ne bu?
tam göremiyorum. Ama olabilir mi? Olabilir. Sen gümüş müsün? Değilsin. Burada yine fotoğraflar.
Sigara alıp geliyorum ya.
Sende ne var? Bu da yine fotoğraf.
Hiç heyecanlı bir depo değil bence.
Bak çok küçük bir araba. Çok güzel değil mi? Eski bir araba.
Vallahi depo çok güzel ya. Depoda eğleniyoruz yani şu anda. Sende ne varmış böyle? Bu da yine gereksiz bir şey bizim için ama eğlenceli ürünler. Burada yine kıyafetler var biraz. Böyle değişik ürünler. Bu neymiş? Official T-shirt diyor.
Oo.
Bu değişik bir ürün.
Official.
Bakın bu Amerikan futbolu kasketleri.
Ben beğenmedim depoyu ya.
Yani içi güzel düzenliydi de işte demek düzenli şeyden iyi çıkmıyor.
Şu da yine eski bir elbise. Şunlar bakın eski ürünler.
Ben hala yirmi bin dolar çıkarsa şok geçiririm.
Taşlar da var içerisinde.
Bence adam da geçirir.
Görüşürüz Nihat'cığım. Bye bye.
Bir kemer var. Yine poşetinde bir elbise.
Ben striptizci depolarında eğleniyorum.
Fotoğraf.
Onların kârı da iyi oluyor.
Herhalde kamera bu da. Yo, dürbünmüş. Şöyle güzel bir Marel dürbün var. yetmiş iki yılına ait bir dürbün. Bunlar da beyzbol
Oo.
Aa, çok tatlı lan.
kasketleri. Bir kıyafet daha.
Bunlar böyle süs koyulur bak kenara.
Mars'a ilk adam bin dokuz yüz altmış dokuzda Mars'a ilk basan arkadaşın herhalde resmi. Bak çok güzel bileklik var. Bundan bende vardı eskiden.
Aa, sen şey duydun mu?
doksanlar hatırlar herhalde.
Evet bizim.
NASA şey bulmuş.
Bu
Ne bulmuş?
Milyonlarca yıl önce yaşamış Mars'ta yaşam formu.
da çok güzel bir araba.
Ya. Mars.
Şöyle bir cüzdan. Vallahi zor açıldı ha. Ama açmak zorundaydık yani, içerisine bakmak lazım.
Ya para varsa?
Para duruyor mu hala diye, değil mi? Kemerler, şunlar okuldan ödülleri. Şöyle bir itfaiye aracımız var. Böyle plastik, kaçmış bu? bin dokuz yüz yetmiş bir bir motosiklet. Şu neymiş? Bu da Power Might diye, bakın fişi falan da var, takılıyor. Çocuk oyuncağı.
Kırılmış ama dış kapı mı kırılmış?
Şunlar eski yine çocuk oyuncakları.
Evet, ben de çok yükselmedim ya.
Bu biraz öncekinin aynısı. Şunlar fotoğraflar. Hadi bismillah diyelim.
Sok tek taş.
Bir şey var içerisinde, bir tane
yirmi bin dolar.
yirmi bin dolar.
tek bir kol düğmesi. Bir şey yazmıyor ama Buna bir bakalım. Bana biraz açıkçası on dört karat gold diye yazıyor içerisinde ama bakacağız.
Değerli değilmiş ah be.
İnşallah öyledir. Balığa gideceğiz. Balığa gideceğimiz arkadaşlar hazırlansın. Şunda ne varmış?
Altın, gram.
Ne diyor bunda? Muede Pro diyor.
Pro diyorsa gerçek.
Açabilirsek bayağı da zormuş ha. Oo.
Ne var lan onun içinde?
Aha. O dişlere bakar mısın abi?
Allah belamı versin. Benim de yirmilik dişlerim böyle poşetin içinde duruyor ha. Vallahi ben de saklıyorum onları.
Nerede?
Üf.
İçeride
Felaket.
saklıyor.
Alayım da onları bir satayım.
Saklıyorum ben de bunları.
Buna bakarız. Bunu bilmiyorum ne dişi. Şuraya bir geçelim. Şunlar.
Benimki kendi dişim ayol.
Şöyle resimler. Bu biraz. Bu da Queen Mary'nin iki bin üç yılına ait resmi.
Neden bilmiyorum.
Burada şapkalar var. Lacoste'lar, koleksiyon şapkaları, futbolda var. Sırf şapka arkadaşlar. Her gittikleri yerden herhalde şapka toplamış hanımefendi. Yastık zaten çöp. Bak çok güzel bir kelebek var. Gerçekten güzelmiş.
Bunlar gittikleri yerler mi lan?
Bir dünya topumuz.
Oğlum herhalde gittikleri yerlere rapte yapıştırmışlar ha.
Vay.
Eleğin şapkası. Bu da poşetin içerisinde olduğu için acaba imzası falan var mı dedim ama imza falan bir yerde gözükmüyor. Evet, sen gel bakalım.
Çok ıvır zıvır ya.
Şurada biraz bozuk paramız var.
Evet evet, çöp çarşaf biriktirmiş.
Allah bereket versin. Sen nesin? Bir çorap. Yırtık bir çorap.
Bu çorap ne biliyor musunuz? Ee, bir tane bugün oyun oynadık ya. Dövüş ustası aşık olduğu kadının şeylerin onun çorabı bu. Ondan saklıyor.
Vallahi herhalde bunların anısı var ki hanımefendi saklıyor.
<laughs>
Şu değerli bir kemer değil.
Hemen bir hızlandırıcı.
Eski bir saat marka değil.
Hoş geldin canım.
Bu kemer de yine değerli bir kemer değil. Şunlar bir şey değiller. Sende ne var? Gözlük bir marka değil.
O profesör gözlüğü.
Bu da bir marka gözlük değil. Eski gözlükler.
Oğlum sıkıcı geldi lan bu video bana.
Hiçbir şey çıkmıyor değil mi?
Yara bandımız.
Evet. Daha baksana şey yapamadı. Artıya geçemedik.
Şu neymiş? Bu da mı kartpostal ya?
Bunda bir şey yok.
Ay hep beraber.
Çok yaşa.
Şurada biraz daha bozuk para var.
Hep beraber hep beraber. Ensem ağrıda. Full zarar da olabilir ha. Hep beraber yaşayalım inşallah.
Burada haplar, fotoğraflar.
Güzel güzel yaşayalım. Hep beraber. Lay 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 lay.
Çok değişik bir kutuydu aslında.
Atamizdeyiz, hoş geldin.
Böyle bir ilgimi çekmişti ama içinde öyle değerli bir şey çıkmadı.
Bok çıktı.
Bozuk paralar en değerli ürünlerdi. Allah bereket versin diyelim. Bakın bunlar hep dergiler. Bu biraz enteresan. İki tane dövüşçünün gördüğünüz gibi Jamaika
Aa, bilet. Kim kız onlar?
bin dokuz yüz yetmiş üçteki bileti çerçeve bir şekilde
Ya işte kendisine göre çok şeydir onun. Neydi? Değerlidir, anladın mı?
yapılmış.
Anı.
Herhalde bir yerde yazıyordur bu. Bunda bir şey yazmıyor. Bunlara bir tane starımız var.
Aa dur bakayım. seksen dolar tutmuş onlar.
Bir tane starımız var. Gayet güzel büyük bir star. Civil War bin sekiz yüz altmış bir bin sekiz yüz altmış beş diyor.
Ne lan o?
Mermiler. Abi şaka gibi ya. Şu an elimizde duruyor yani.
Aa, yirmi bin dolar.
Vallahi ne kadar değerli bir ürün aslında.
<laughs> O ne lan?
Şu yapraklar neden bunlar böyle? Bunu bilmiyoruz. Buna da bakarız. Şöyle bir çerçevemiz var.
Aa bu güzelmiş lan. Ayna ayna.
Eski bir porselen bebek ama bayağı bir eski bu.
Korkunç.
Bunun artık bebekliği tabii kalmamış ama çok eski bir ürün. Century diye bir firma. Vay be. Şurada deniz ürünleri var. Eski bir beyzbol eldiveni. Şunlar yine gördüğünüz gibi deniz ürünleri.
Böcek.
Değil mi ya? Bu boş. Tişört neymiş? Juniors.
Deniz mahsulleri de var.
O ne oğlum?
Şöyle ağır bir ürün var. Bir ürün, bir star daha. Altta şöyle burada da taşlar var.
Kaç verdi? kırk dolar.
Güzel taşlar.
Aa bak. Evet evet deko hiç iyi değilmiş ya.
Şunlar kemik.
Sevmedim ben de.
Bilmiyoruz. Ama şurası çok rahat bir seksen yüz dolar eder.
Taşlardan herhalde o da.
Tam bir. Baksana abi şuna. Vallahi çok da gerçekçi yapmışlar. Bunu götürelim, bunu on dolara çok rahat okuturuz.
Ben alırım onu. Ben onu alırım.
Bir tane daha kelebek var. Haki. Şu da bozuk paralı. Sadece yirmi beş sent. Gümüş. Alsak bize yeterli.
Ay çok kötü depoymuş be.
Nasıl bir şey? Kullandığı gayet iyi durumda. Bu da fena değil.
Haydar çıktı ha.
Adidas'ın Adidas'ın bir ürünüymüş zaten. Şu da Tumi'nin takım elbise çantasında. Şöyle bir tren setimiz var. Komple parçaları içinde mi acaba?
yirmi bin dolar.
Her şey içerisinde gözüküyor.
Şuna bak on dolar.
Var. Şurada da şöyle gördüğünüz gibi kıyafetler var. Şunlar neresi burası? Del Peru diyor. Peru paraları. Altta ne var? Şunlar yemek. Bir tane. Burada da sadece saç ürünü. Masumuz var. Şunlar ne? Bunlar vazolar. Ürünleri. Pile arabamız var. Bunun da tekerleği yok maalesef.
Onlar neydi lan? Onlar neydi? <laughs> O neydi öyle?
Geriye artık en son plaklar kaldı. Evet, plaklarda bakalım bizim tanıdığımız birileri var mı?
Bunlar yine güzel plaklar ama çok öyle fiyat yüksek ürünler değiller. Bak şu güzel. Bu da yine güzel bir plak. Bunlara bakacağız artık. Altyazı olarak sizinle paylaşacağım. Deponun hepsi bu kadar. Bak şu görmüş olduğunuz kutuların çoğunu maalesef çöpe atmak zorundayız. Çünkü hiç burada değerli bizim için bir şey yok. Gördüğünüz gibi sadece Halloween ürünleri var.
Bok gibiymiş yani. <laughs> Bilmiyorum. Bok gibi çıktı. Ben de beş yüz falan koleksiyoncunun deposu yazmış ya. Dedim beş yüz dolar.
Ben de yedi yüz demiştim.
Oğlum Ayşe yirmi bin dolar dedi ya.